Merhaba iyi günler. Önceki gün yaptığım yayının başlığı yepyeni fikirler bulmak lazımdı e, ve orada artık kurumsallaşmış siyasetin dışında sivil toplumun kendisine yeni fikirler, yeni inisiyatifler geliştirmesi gerektiğini ve biz gazetecilerin de bunların takipçisi olmamızın daha hayırlı olacağını söylemiştim. Yepyeni fikirler derken eskirin bir takım klişeleşmiş yaklaşımlarında terk etmek gerekiyor. Bunların bir tanesi çok bariz bir şekilde karşınıza çıkan seçmeni eleştirmek, seçmene kızmak hatta kimi zaman da seçmene hakaret etmek. Zamanında bu AKP'nin ilk iktidara geldiği ve iktidarda kaldığı yıllarda Merhum gazeteci Bekir Coşkun'un e, e, dile getirdiği göbeğini kaşıyan adam ya da karnını kaşıyan adam diye söylediği dünyayı çok fazla umursamadan e, çok da bilinçli hareket etmeyen bir seçmen. O seçmen çoğunlukla ülkenin çoğu iktidara AKP'yi getiriyor ve dolayısıyla bu seçmenle arasındaki mesafeyi tarifte insanlar bunu çok kullandılar. O tarihlerde ee, çalıştığım Vatan Gazetesi'nde ve NTV'de bu yaklaşımla ilgili bu yaklaşımı eleştiren çok yazı yazmıştım, yorum yapmıştım vardır. Ee, bu öteden beri aslında çok kullanılan, zaman zaman unutulan ama özellikle seçim yenilgilerinin ardından hatırlanan bir yaklaşımdır. Nedir mesela makarnayla, kömürle satılan oylar söylenir ve buralarda genellikle AKP seçmenine, Erdoğan'a oy verenlere bir rasyonellik yakıştırılmaz, onların oylarına bir bilinç atfedilmez, tercihlerinin bir tür sürü gibi olduğu, kandırılma olduğu söylenir. Bunu yapan değişik kesimlerde yazar çizer takımı da var tabii ki. Sıradan vatandaşta da, da var. Burada tabii en önemli özellik de şu. Bunu söyleyenler kendilerini üstte bir yerde konumlandırırlar ve aşağıdakilerin, aşağıdaki çoğunluğun ya da sayıca iktidara yetecek çoğunluğun yanlış olduğu düşüncesi. Bu siyaset denen olayın varlığını inkar etmek. Siyaset ne için? Siyaset tam da bunun için sizin doğru olduğunu düşündüğünüz şeyleri insanlara anlatmak ve insanları ikna etmek. Sizin doğrularınıza onları davet etmek. Baştan zaten bir siyasi parti kurduğunuzda ya da siyasi bir duruş sergilediğinizde zaten e, belli kesimlerin sizin gibi düşünmediğini kabul edersiniz. Ve en önemli... E, stratejilerinizi de o kişileri ikna etmek, yanınıza çekmek ya da etkisini kırmak olarak tarif edersiniz. E, burada yapamadığınız zaman bunun sorumlusu sizsinizdir. O kişiler değildir. Yani ben elimden geleni yaptım. Bütün doğruları anlattım. Anlatılması gerektiği şekilde. Tam da anlaşılacak şekilde anlattım. Ama bunlar oylarını Sattılar ya da şu oldu işte Kömür'e vesaire sattılar. Dünyayı umursamıyorlar. Dünyayı ben umursuyorum ama bunlar umursamıyor yaklaşımı. Bence e, tamamen aslında apolitik bir yaklaşım ve uzak durulması gereken bir yaklaşım. Hele halkçılık iddiasındaki, toplumculuk iddiasındaki ve solculuk iddiasındaki kişilerin asla yapmaması gereken bir şey. Şimdi bunları niye söylüyorum? E, dün grup toplantısında Kemal Kılıçdaroğlu dinlerken ve okurken iki yer çok dikkatimi çekti ve açıkçası e, üzüldüm. Öyle söyleyeyim. Üzüldüm. Ve bunlardan birisi tam da bu söylediğime denk gelen bir şey. Kılıçdaroğlu Türkiye'de bir soygun düzeninden bahsediyor. E, ekonomide bir soykırım programı uygulandığını söylüyor ki bu yeni bir olay değil aslında öteden beri süren bir şey ve bunu anlatıyor. Bunların nasıl yapıldığını anlatıyor vesaire. Bütün bunların hepsi tamam diyelim ki doğru ama bir yerde şöyle bir cümle kurdu. Allah aşkına ya AK Parti'ye oy veren vicdan sahibi insanlara sesleniyorum. Böyle bir soygun düzenine siz nasıl evet dediniz? Ya insan biraz vicdan sorgulaması yapar. Hadi kendini düşünmüyorsun. Ya çoluk çocuğunu düşün kardeşim. Torunlarını düşün kardeşim. bu sıradan bir seçmenin diyelim ki CHP seçmenin AK Partili bir seçmene söylediğini varsayalım. Bir yere kadar anlaşılır. Bir yerden sonra o da anlaşılmaz. Ama CHP Genel Başkanı'nın ve son seçimdeki Cumhurbaşkanı adayının altı parti, altılı masanın artı HDP ve diğer bir takım partilerin desteğini almış bir ismin ve bütün bu desteklere rağmen kazanamamış bir ismin söyleyeceği sözler değil. Yani burada aslında söylenmesi gereken siz bu insanları bu soygun düzenine, bu düzenin soygun düzeni olduğunu neden anlatamadınız? Niye beceremediniz? Niye başaramadınız? Halbuki kamuoyu yoklamalarında uzun bir süredir çoğunluğun böyle düşündüğü gösteriliyordu. Hadi diyelim ki kamuoyu yoklamaları yanlıştı ama siz siyaseten çıktığınızda bunları bilerek çıkıyordunuz. İnsanların bir şekilde Erdoğan'a oy verdiklerini bilerek çıkıyordunuz ve onları vazgeçirmek için çıktınız. Bir kısmını en azından. O hep söylenen biliyorsunuz kararsızlar özellikle daha önce AK Parti'ye oy vermiş kararsızlar ve bunların kazanılması gerekiyor. Bunları hep konuştuk. Bunların kazanma yolunda, ikna etme yolunda niye başarısız olduğumuz? Yani burada sorgulanacak olan AK Parti'ye, Erdoğan'a oy vermiş olan insanların vicdanı değil bence. Yani onlar sizin gibi oy vermemiş olabilirler sizin istediğiniz gibi tercih etmemiş olabilirler. Ve Türkiye'de Kılıçdaroğlu'nun tabiriyle soygun düzeninin devamı için oy vermiş olabilirler. Ama burada önemli olan bu kişilere yaşananın bir soygun düzeni olduğu ve kendileri gelirse bu düzenin sonlanacağını anlatacak, anlatabilecek siyasetçiler gerekiyor. Aksi takdirde niye siyaset yapılıyor, niye aday olunuyor? Zaten bu insanlar Böyle vicdansızsa, gözleri karaysa, hiçbir şekilde soygun düzeninin kalkması için oy vermeyeceklerse o zaman niye siyaset yapıyorsunuz? Bu kendi yenilgisiyle yüzleşememenin verdiği bir e, acı bir savrulma bence. Bunun bir siyasi parti liderinin kendisine oy vermeyen seçmenlere böyle hitap etmesi bence çok hiç doğru değil. Şimdi e, Kılıçdaroğlu'nun seçim sonrası gösterdiği performansa baktığımız zaman aslında bu bizi çok da şaşırtmıyor. Onu da özellikle vurgulayalım. Şahsen ben Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceğini düşünmüş bu konuda çok sayıda yayın yapmış, konuşmuş, etmiş birisiyim ve burada. Tabii ki onları başka şeylerde, videolarda anlattım. Neden ve nasıl yanıldığımı da anlattım. Ve yaptığım yanlışları da söyledim. Ben bu gazeteci halimle bir yüzleşmeyi kendimce yapıyorum. Eksik ya da değil. Hiç önemli değil. Ama kendime bir sorumluluk çıkartıyorum. Burada bu yaptığım yayınların hiçbirisinde, seçim değerlendirmelerinin hiçbirisinde AKP'ye oy veren insanları doğrudan ya da dolaylı tövmet altında bırakacak, suçlayacak bir şey söylediğimi düşünmüyorum. Yaptıysam yanlış yapmışımdır. Birileri size oy vermiyorsa bu onların suçu değil. Sizin suçunuz, sizin kabahatiniz, sizin eksiğiniz. Bunu yaptığınız zaman işte burada kendi kabahatinizi görmekten kaçınıp, kendi eksiklerinizi görmezden kaçınıp karşı tarafa, şimdi şey anlarım Erdoğan'a yönelik, Bahçeli'ye yönelik eleştirileri, ee, çok sert suçlamaları anlarım ama onlara destek veren insanları e, vicdanla insan biraz vicdan sorgulaması yapar diyor Kemal Kılıçdaroğlu ve şu anda görüyoruz ki seçimden sonra Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını inanan, ona oy veren, onun için sandık başlarında bekleyen insanların büyük bir savrulma yaşadıklarını görüyoruz. Çok büyük bir hayal kırıklığı var ve bu insanların hayal kırıklığını gidermede Kılıçdaroğlu ve diğer parti liderlerinin yani muhalefetteki parti liderlerinin ki Ahmet Davutoğlu bugün demiş muhasebe yapalım aradan geçmiş bilmem kaç ay hala altı lider bir araya gelmemiş ve meclisteki grup kürsüsünden o grubun da nasıl kurulduğunu biliyoruz. CHP sayesinde kuruldu. O grup kürsüsünden muhasebe yapalım diye çağrı yapıyorsunuz. İnsanlar kendi muhasebelerini kendileri yapmak zorunda kaldılar ve o hesaplaşmaların sonucunda birçok insan artık muhalefetin kurumlarını, kişilerini, liderlerini umursamıyor. Bunu bir not olarak düşmek istiyorum. Bir diğer husus yine dünkü konuşmada Kılıçdaroğlu'nun yani bunu Kılıçdaroğlu ya bu kadar yükleniyorsun falan diyen olabilir. Önemsediğim için hala Türkiye'de değişim isteyenlerin ilk baktığı yer Cumhuriyet Halk Partisi olduğu için kimileri CHP'nin artık miadını doldurduğunu düşünüyor. Bence doldurmuş değil. Hala çok önemli bir yerde, konumda. Ama burada ki e, kişilerin çok daha dikkatli ve yapıcı ve insanları heyecanlandırıcı olması lazım. Şimdi Türkiye çok ağır bir ekonomik dönemden geçiyor. Peş peşe zamlar, vergi artırımları vesaire ve Kılıçdaroğlu bunu ekonomik soykırım olarak nitelendiriyor. Ve bu ekonomik soykırımının tabiriyle aslında siyasete çok elverişli bir zemin hazırlıyor. İşte muhalefet partisiyseniz alın size muhalefet yapmak için çok elverişli bir ortam. Hadi ne yapıyorsunuz gösterin. insanları harekete geçirin. Ve AK Parti'ye, Erdoğan'a oy vermiş insanların vicdanına seslenin. Alın onları da oradan koparın değil mi yani? Ve de yakında bir yara seçim var ve yara seçimi de buranın e, havasını taşıyın, heyecanlı taşıyın. Ama bu olmuyor. Ne oluyor? Muhalefet Partisi'nden yapılan bir takım tweetler atılıyor vesaire yapılıyor. Grup toplantılarında konuşmalar yapılıyor. Mesela şöyle şeyler diyenler gördüm milletvekili zam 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 bunun adı Erdoğan diyen var mesela bu e, ne kadar yaratıcı ve ne kadar etkili bir siyah milletvekili için tartışılır. Başka buna benzer bir takım kelime oyunlarıyla e, her an Türkiye'nin erken seçime hazır olması gerektiğini söyleyenler var e, vesaire. Onu daha önce konuşmuş olduğum için tekrar deşmek istemiyorum. Şimdi böyle bir ortamda yine Kılıçdaroğlu ekmekten suya kadar her şeye zam geldi diye anlatıyor ekonomik soykırımı. Bağırıyorlar vatandaşlar. Bu kadar zam geldi neden sesiniz çıkmıyor? Kime diyor bunu? Muhalefet ediyor. Neden sesiniz çıkmıyor? Hakikaten doğru. Neden sesiniz çıkmıyor? Yani burada da sesiniz çıkmayacaksa nerede çıkacak diyorlar ki son derece haklı. Kılıçdaroğlu'nun cevabı şu, benim değil asıl sizin sesinizin çıkması lazım. Asıl sizin sesinizin çıkması lazım. Şimdi burada söylenecek, saatlerce konuşulacak bir cümle aslında. Şimdi hatırlayalım, seçimden önceki dönemlerde, pandemi döneminde, başka dönemlerde, özellikle ekonomik krizin çok sert olduğu dönemlerde, insanlar, toplumun bazı kesimlerine, bazı kişiler... Ee, değişik ortamlarda, değişik vesilelerle hep bir toplumsal muhalefet beklentisi içerisinde ve çağrısı da bulundu. Ve buralarda genellikle CHP sözcüleri ki Kılıçdaroğlu oldu da dahil sakin olalım, oyuna gelmeyelim, istedikleri bu. E, bunu yaratmak istiyorlar, provokasyon ortamı yaratmak istiyorlar. Hiç merak etmeyin ilk seçimde gidecekler dendi. Bu çok bir stratejiydi. Muhalefetin stratejisiydi. Özellikle CHP'nin stratejisiydi. Her türlü toplumsal itirazın, itiraz potansiyelinin önünde aceleye gerek yok. Nasıl olsa seçim olacak. Daha tarihi belli değildi o zamanlar. Sonra belli olduğu zaman da. Bekleyin şunun şurasında az kaldı dendi. Denmedi mi? Ya yani hepimiz hatırlıyoruz. Kaç olayı da hatırlıyoruz. Bununla ilgili kaç tane yayında, yazıda bunlardan bahsetti. Bunu söyleyen bir parti ve bunun lideri şimdi niye sesiniz çıkmıyor denen, seslenen kendilerine eleştirenlere benim, benim değil sizin sesiniz çıkması lazım diyor. Burada ilginç bir dönüşüm yaşanıyor aslında bu. Kılıçdaroğlu'nun bu söylediği aslında bu iş bizden geçti demektir. Yani kurumsal muhalefet Partiler üzerinden yapılan muhalefetin yapabileceğinin ne olduğunu bu son seçimlerde gördük. Ne yapılacaksa toplum yapacaktır, siz yapacaksınızdır demenin yani bilerek, bilinçli olarak bunu söylediğini söylemiyorum. Kesinlikle başka bir, biraz kızmış belli ki gelen laflara. Bana diyorsunuz ama siz ne yapıyorsunuz diye bir şey söylemiş. Aslında söylediği doğru. Sizin sesinizin çıkması lazım. İşte burada benim e, önceki gün yaptığım yayında söylediklerime geliyorum. Tekrar haklı çıktığımı söylemek için söylemiyorum ama buraya geliyorum. Artık ekonomiyle ilgili bir sorun varsa, yoksulluk, yoksulluk, orta sınıfın erimesi vesaire gibi bir sorun varsa ki var ve daha da süreceye benziyor, daha da sert şekilde gideceğe benziyor. Buna karşı sesini çıkartması gereken bir duruş sergilemesi gereken şey öncelikle toplum. Sivil toplumun kendisi. Buna siyasi partiler, muhalefet partileri, muhalefet liderleri vesaire ayak uydurur, uydurmaz o onların bileceği iş. Ama gerçekten yapılması gereken yap, artık iş gerçekten vatandaşa, seçmene düşmüş durumda. Ve bu anlamda da Kılıçdaroğlu'nun AK Parti oy vermiş seçmenin vicdan sorgulaması dediği şeyi toplumun aktörlerinin, sivil toplum kuruluşlarının ve tek tek bireylerin, vatandaşların bir arada yaşama perspektifiyle e, kutuplaşmayı prim vermeyerek, olabildiğince prim vermeyerek, mahalleler arası blokları vesaireyi aşmaya çalışarak herkese, bütün herkese, AKP'ye oy veren, MHP'ye oy veren hüda parayı veren her neyse herkese aynı gemide bu Erdoğan'ın kastettiği anlamda değil vatandaşın kastettiği anlamda aynı gemide olunduğunu anlatıp bu gemide birlikte var kalmanın birlikte özgür bir şekilde bir arada kardeşçe yaşamanın yollarını birlikte bulmanın çağrısını yapması gerekir. Bunu yaparken de o üsttenci tavırlarla yukarıdan bakan ben doğruyu biliyorum. Benim peşimden gelindiği doğruyu birlikte aramak, orta yollar bulmak, karşılıklı birbiriyle yakınlaşma şeklinde bir arayışa girilmesi gerekiyor. Biliyorum bu çok zor ama emin olun muhalefet partilerinin silkinip Türkiye'de tekrar bir heyecan yaratabilme ihtimalinden daha zor değil. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.